Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Bugünkü saat 16'da gerçekleştirdiğimiz canlı yayında aktarmıştım. Emekli Albay Orkun Özeller gözaltına alınmıştı. Bu gözaltı sürecine ilişkin ve yaşananlara ilişkin son bilgileri sizlere aktarmıştım. Şimdi yeni bir son dakika bilgisi var. Orkun Özeller tutuklandı, Ordu'da tutuklandı. Hemen neler yaşanmıştı ona bakalım dilerseniz. Orkun Özeller aslında Devlet Bahçeli'ye dönük sosyal medyada yaptığı bir paylaşım nedeniyle hedef haline geldi. İlk olarak hakkında soruşturma başlatıldı, soruşturma açıldı. Ardından bugün gözaltına alındığını öğrendik. Ve şu bilgi paylaşılmıştı gazeteci İsmail Saymaz tarafından. Orkun Özeller'in cep telefonuna el konulma kararı var ama cep telefonu bulunamadığı için el konulamadı denilmişti. Ardından avukatı bir açıklama yapmıştı ve hakkında açılan bu soruşturmaya çok sinirlendiği için telefonunu duvara fırlattı ve kırıldığı için yanında götürme gereği duymadığı ifade edilmiş. Orkun Özeller hakkında çıkarılan gözaltı kararının ardından Ordu Adliyesi'ne gitti ve burada teslim oldu ve çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçlamasıyla hakkında soruşturma başlatılmıştı. Soruşturma başlatılma gerekçesi ise yayının başında belirttiğim gibi Devlet Bahçeli ile ilgili yaptığı bir paylaşımdı. O paylaşımı hemen hatırlatayım size. Şimdi süreç şöyle başlıyor arkadaşlar. Orkun Özeller, Devlet Bahçeli, mecliste biliyorsunuz MHP'nin bir grup toplantısında Abdullah Öcalan'a çağrı yapmıştı Ekim ayında. Demişti ki Abdullah Öcalan gerekirse gelsin DEM Parti işte grup toplantısında konuşsun demişti. Bu açıklama o zaman infial yaratmıştı milliyetçi camiada ve ülkücü camiada. Sert tepkiler gelmişti, eleştiri sesleri yükselmişti. Bu arada sadece milliyetçi ve işte ülkücü camiada değil, Kemalist cephede de çok büyük tepkiyle karşılanmıştı. Bu eleştirileri yöneltenlerden biri de Orkun Özeller'di. Albay, emekli albay Orkun Özeller'di. Ve Orkun Özeller o tarihte yaptığı bir paylaşımı hatırlatarak 13 Eylül tarihinde hakkında soruşturma başlatılması sürecini bize hatırlatıyor. Bahçeli çok değer verdiği APO P.N çağrı yapıp meclise davet edince ben de kendisine terör sevici demiştim. Bu sözümden dolayı rahatsız olmuş ve benden şikayetçi olmuştu. Cumhuriyet'in savcısı da kovuşturmaya yer olmadığını hükmetmişti. Sayın savcımızın ne kadar doğru bir karar verdiğini bugün tüm Türk milleti görüyor olmalı. Subaylık hayatım boyunca devletimin verdiği yetki ve görevle yıllarca terörist peşinde koştum. Pek çok apocu gördüm ama liderine bu kadar sadık bir apocu görmedim diyerek devamında da Devlet Bahçeli'yi çok ama çok sert sözlerle eleştiriyor Orkun Özeller.
Bu paylaşımın üzerine bir videolu paylaşım da yaptı Orkun Özeller. Şu ifadeleri kullandı.
X hesabımdan Sayın Devlet Bahçeli'yi eleştiren bir paylaşımda bulunmuştum. Bu paylaşımın ardından tehdit ve hakaret dolu mesajlarla karşılaştım. Öncelikle şunu belirtmem gerekiyor. Ailesi iştir kişinin lafa bakılmaz. Biz ölümle daha askerlik görevimize başladığımız ilk gün sözleşme yapmış insanlarız. O yüzden peşinen söyleyeyim, Türk milleti ve devleti için icabında ölmeyi görebilen bir vatan evladı olarak bu tehditlerin hiçbir hükmü yoktur. Bu memlekette Sultan Vahdettin'i hain değildir diyerek aklayan, Türklüğünden istifa eden Şeyhülislam Mustafa Sabri'nin ismi okullara verilirken görmezden gelen, İskilipli Atıf'a türbe yapılmasını olağan karşılayan, Şeyh Said'in isminin caddelere verilmesini hoş gören, Atatürk'e yönelik iftira ve hakaretler karşısında sessiz kalan ve nihayetinde 50 bin insanımızın katilini Gazi Meclis'e davet eden, yetmezmiş gibi merhum Başbuğ mezarının başında bebek katiline kurucu önder deyip PKK terör örgütünün elebaşısını bütün Kürt kökenli vatandaşlarımızın lideri ilan eden ve yetmezmiş gibi bu alçağa şiir gönderdiği öne sürülen Devlet Bahçeli'yi eleştirmek bir Türk milliyetçisi olarak en demokratik hakkımdır. Bütün bunlar bir yana, bir tiyatro gösterisiyle PKK'nın silah bırakmış gibi gösterilmesi ve Türk milletinin kandırılması yetmiyormuş gibi Devlet Bahçeli'nin PKK silah bırakmıştır açıklamasını yaptığı gün terör örgütünün Metina'da Mehmetçik'e drone saldırdığı iddiası ise hala yalanlanmamıştır. Bu benim canımı yakmaktadır. Özetle bir ABD projesinin peşinden koşmakla, bilerek ya da bilmeyerek Siyonizmin ekmeğine yağ çalmakla milliyetçilik olmuyor. Bugün memleketin geldiği, getirildiği hal benim gibi milyonlarca insanı kahrediyor. Ne gariptir ki hayatı boyunca PKK'ya tek laf etmeyenler, hatta bugün onlarla kol kola girenler ömrünü terörle mücadeleye adayan bir Türk askerine tehditler yağdırması kimlerin ne hale düştüğünü anlamaya yeter de artar. Unutmayın, Apo'nun itleri yıldıramaz bizleri sloganını atan ülkü ocaklarının gençleri bugün nerede diye soruyorum. Son olarak siyasetçiler ilah değildir. İnsandır, eleştirilebilir. Sayın Cumhurbaşkanı'nın eleştirenlerin durumunu biliyoruz. Ama sadece Sayın Bahçeli'yi eleştirenlerin ölümle tehdit edilmesi Oldukça düşündürücü değil midir? Ben sözlerimin arkasındayım. Tüm APO, PKK sevicileri Türk değildir. Kahpedir, ABD ve İsrail'in uşağıdır. Söylediğim gibi benim için hiçbir hükmü olmayan bu tehditler karşısında her türlü savunma hakkımı kullanacağım. Mahkemelerde şikayetleri de bulunuyorum. Bunu da kamuoyuna saygıyla duyuruyorum.
Evet, Orkun Özeller'in ifadesi de paylaşıldı. Ordu cezaevine gönderildi. İfadesinden önce bir not iletti. Tutuklanırken avukatı aracılığıyla tutuklansam bile biz kazandık, Türk milleti kazandı, mutluyum dedi. Orkun Özeller imzasını attı ve bugünün tarihini, saati de görüyorsunuz 17.14 tutuklandığı saat Orkun Özeller'in. Gerçekten üzücü, bu ülkeye hizmetler vermiş, çokça hizmetler vermiş önemli bir subayın bugün bir şekilde görüşlerini beyan etmesinden dolayı bugün tutuklanması gerçekten korkunç bir durum. Onu bir kez daha belirtmek istiyorum. İfadesine geçelim Orkun Özeller'in. Yani ben de üzerime atılı suçları hiçbir şekilde kabul etmiyorum. Halkı kin ve nefrete tahrik suçlamasıyla soruşturma başlatılmıştı hakkında. Öncelikle yazdıklarıma bakıldığı zaman kulluk sadece Yaradan'a yapılır. Ona kul olmayana kafir denir. Dolayısıyla benim orada kastettiğim Allah'a kul olmadığını ve başkalarının kulu olduğunu düşünenlere yöneliktir. Herhangi bir şahsa ya da gruba yönelik değildir. Sadece zihniyete karşı olarak ifade edilmiş bir sözdür. PKK halen kanunlarımıza göre bir terör örgütüdür. Vahşi katliamlar yapan bebek katilinin yönettiği bir terör örgütüdür. Biz de yıllarca terörle müzakere olmaz, mücadele olur düsturuyla görev aldık ve devlet bizi bu anlayışla yetiştirdi. Şimdi Devlet Bahçeli'nin söylediği sözlerin bu terör örgütü tarafından yapılıyor olması sadece ben değil, herkes de bu terör örgütünün Bahçeli'nin sözlerine göre hareket mi ediyor sorusunu oluşturmuştur. Kendisi önemli bir siyasi figürdür. Ben bu paylaşımları ifade özgürlüğü kapsamında söyledim diyor Orkun Özeller ifadesinde. Bu ifadenin ardından Orkun Özeller hakimlik kararıyla tutuklandı ve Ordu cezaevine gönderildi.